Evet arkadaşlar, şimdi az önce ödevimi yaptım. Babam da kontrol ettirdi. Burası görüyorsunuz da burası da benim odam. Öyle yatakta duruyorum şu anda. Şimdi aklıma Skibidi Toilet ile ilgili bir teori geldi. Söyleyeyim mi? Şimdi hatırlarsanız 70. bölümde tüm ırkların kafası vardı. Fakat Astro ve TV Man'lerin yoktu. Hatta ileride gelecek olan çok yüksek ihtimal Computerman'lerin bile vardı. Ama TV-Man'lerin yoktu. Benim şöyle bir teorim var. 66. bölümde DaFuq'la birlikte biri gözüküyordu. Bence o M07 DaFuq'un önceki serilerinden. İşte o seriden kalma bir karakter o işte. O işte o karakter yani gelecek böyle. Sonra geldikten yani gelmiş DaFuq onu yapmış aslında şey olarak. Robot olabilir bu arada M07. Ne olarak yapmış DaFuq onu kendisini korumak için ama daha güçlü yapmış yanlışlıkla da kendisinden. Bunda da o TV Man ve Astro ırkını yapmış. Astro ırkından bence Astro ırkı yine yapılırken hata ile oluştu TV Man'ler. Neden mi? Çünkü TV Man'lerin şeyinde warning warning diye bir uyarı verdi. Bir adam da gözüküyordu. Belki M07'nin gençliği olabilir. İşte o onu yapmış olabilir ve T-Man'ler bu kadar güçlü olduğu için DaFuq bile yenebilir. Ve bu bizi kötü etkiler. Yani DaFuq'u yenerse DaFuq zaten bize yardım ettiği için kötü etkiler demiştim. Ama ihanet ederse olur ve çok sık ihtimal ileride tek olarak böyle daha bencil bir ırk olarak geri dönecekler. Bence mantıklı bir teori.